Herkese merhaba dostlar. Bugün saplama cesimle kutu açılımı yapıyoruz. Paraya kıydık arkadaşlar. üç bin U C çektik. üç yüz kağıdımız gitti. Neler düşünüyorsun Cesim?
Akşama iki tepsi patlıcan kebabı yaptırabilirdik ama kara yerinde be abi. Ne yapalım? Bas abi, bas bas gelsin.
Bas gitsin. Dünyayı bir daha mı gelecek arkadaşlar? üç bin U C dediğiniz ne sanki? Yani şu mumyayı bir çıkarabilirsek bizde neyisi yok. Totem yapayım arkadaşlar. Buralara bir basayım basayım çek. Evet, açıyorum arkadaşlar. Yeri bakayım. <laughs> Cesim çıkarsa akşam seni nargile içmeye götüreceğim. Yeri bakayım.
Abi niye nargile, niye?
Ne kadar gitti lan? elli kağıt gitti değil mi? Oğlum boku yedik ha. Bunlar çıkar değil mi?
<laughs> Abi inşallah çıkar.
Hadi. Hadi. Oğlum. Aha. Allah senin belanı versin. Daha basıyoruz arkadaşlar.
Bir daha bas abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Totemimizi de yaptık, yeri bakayım. Ya Allah ya Bismillah. Ça. Hadi. Aha.
<laughs> Garanti oldu.
Oğlum her seferinde yanlış şeye seviniyorum ya. Bir sefer daha mı basak şimdi?
Ağlama lan.
Hayatımda ilk defa bu kadar çok U C harcadım. <laughs> Hadi. Ne yapıyorsun?
Tamam yeter ya, basma.
<laughs> Düzgün basa.
Ya Allah bismillah.
Kardeşim abdestin var değil mi?
Abdestim dün aldım, bugün yok.
İyi.
Güzel abi.
Çok iyi. Yeri hadi çık. Soktum bu mumyası senin.
Sen bunu Poseidon gibi belendin değil mi? Tek seferde çıkacak sandın değil mi abi?
He ya. He ya, yedi yüz U C'de Poseidon'u çıkardık ya. Hadi. <laughs> Oğlum çok kötü oldu la. Oğlum her defasında para çekilenler böyle mi hissediyor lan?
İnşallah başarırız abi.
Vay anasını arvadını.
Ananı arvadını lan. Hiç çıkmadı lan.
Evet, son bir sefer daha basıyoruz arkadaşlar. Allah'ım lütfen çıksın artık, bu ne ya? Nasıl bir dertmiş ya?
Hadi.
Dert olduk, dert olduk.
Hadi lan, hadi lan, hadi.
Hadi. Ha.
Allah be. Allah be.
İyi iyi var. Evet arkadaşlar, üç yüz liraya bir kask aldık. L S iki motor kaskı. Gerçek hayatta motora binerken kask takımı, kaskımız yok. Burada üç yüz milyon kask aldık.
Evet.
Arkadaşlar kimse para harcamadım demesin şey oyuna. üç yüz milyon yatırdım, bu benim için çok büyük bir para. Artık iki gece yatamam. Uyku haram. Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün saplama cesimle yine Erangel'da atlıyoruz. Şeklimiz var, götümüz pek. Dayısı Neşe nasıl?
Abi neşem çok iyi. Bir bardak su içip geliyorum hemen.
Tamam. Tamam.
Öyle diyeceksin, geçeceksin.
Yani çok da fiklemiyorum seni diyorsun ya. O neydi lan o Adem Reis mi? Bir, bir daha bizim bizim için bir Adem Reis yapar mısın Neşet?
Öyle. Öyle.
<laughs> Adamın içinde Adem Reis var ya. Kimin içine üç harfli girer şey girer. Bunun içine Adem Reis girmiş dayı. Ne gördüm.
<laughs>
Çok tatlı değil mi? <laughs> Evet, yap yapıştır biz de alıştır arkadaşlar, atladık. Arkadaşlar şeklimiz var mı yorumlarda yazın. Bir de gördüğünüz en iyi kutu açılımı olduğuna eminim arkadaşlar. yüz bin ucu harcadık.
Tabii efendim. Alt taraf biraz sanki Pochinki'ye döndü ama geri gelen yok bence.
Kardeşim gelen gelsin ya. Geldiği kimin indiririm genleri.
Abi biri var da geri döndü baksana.
Böyle bir geri vites görünmedi. Kardeşim sana döneceğim.
Bak <laughs> bak.
Birazdan geleceğim, dur.
O bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Abi çatıya düştüm. Aa yere yere iniyorum abi.
Ya hak.
Allah.
<laughs> Ne yapayım oğlum? Bir dakika şunu kaçtım hele ben bir. Nerede? Ha. Dur. Dur.
Oğlum bir tane yedi la var. O uzaktan bir kamışlasaydım kendini yeterdi. Yemedi daha çok şimdi zararlı çıkacak. Yüreğim soğumadı. Kovalayacağım kendini.
Basalım mı abi, gidelim mi?
Kardeşim lootunu mutunu yap. Hemen çıkak buradan.
Hay anasını satayım ya.
Evet. Lanetli kına tepsisini bulduk arkadaşlar. Yeri gel. Toros'umuz var, çok iyi. Toros da var, güzel.
Abi adamın silahı da yok ya. Yazık, çok acı verici bir durum ya.
Ne kardeş geri atlamaya da o zaman. Bu ne burada, gel gel.
Çok tatlı değil miyim?
Zor. <laughs> Ayağını kırdım. Dara geldi kardeşim. Temizinden bir kilimiz var arkadaşlar. Abi pro oyunculuk ya. Hemen bir kilimizi aldık hemen. Asla bot değildi.
Tabii efendim.
Nerede bu?
Merhabalar.
Kardeşim gel gel. <laughs> Nereye gidiyorsun? Abbas yolcu gidiyor. Gel gel. Gel, sıkmayacağım, gel.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum.
Bak. Bak. <laughs> Aşağıya bak oğlum. Kimse bizden çalamaz lan. He? Arabayı çalıp gidecek dümbük. Gördün değil mi hareketi?
Şerefsiz ya, aşağılık.
Ne demişler arkadaşlar? Acıma yetime döner koyar totuna.
Yok ya.
Şuradan bir lootuna devam edelim arkadaşlar. Oradan geri çıkacağız.
Abi ufak bir hatırlatma yapabilir miyim?
Evet.
Nerede fazladan beş elli altı görsen işaretlersen ben alsam olur mu ya?
Tamam kardeşim.
Uzun zamandır beş elli altı almıyorum da.
Şu Kurtlar Vadisi'nde bir tane sahne var ya. Son kabadayı öldü diye şey yapıyorlar. Tespihin içine atıyorlar.
Evet abi.
Sen de Allah etmesin mezarın içine ben beş elli altı atacağım.
<laughs>
Son beş elli altı da öldü.
Son beş elli altı.
Tövbe estağfirullah.
<laughs> Racon bitmiştir.
Racon bitmiştir arkadaşlar.
Şeytan diye Kurtlar Vadisi'ne bir daha başlayalım. Gel kardeşim şunu bir açak da gidelim gel. Ama ölmüş it gibi saldırma gene. Ha? Araba gidiyor. Kardeşim gel. Nereye gidiyorsunuz lan itin herifler, gel gel. O. Çap çap çap. Abi bir tanesi düştü Cesim. Cesim bas.
Gelim abi.
Ağzına sıçtım tekinin. Gel.
Geliyorum abi.
Nasıl düşürdüm la buradan? Evet arkadaşlar e, kısaca oyunun özetini geçireyim. E, sulak yerde yetişmiş arvatlar gibi bağırıyorum birini vurunca. Korkmayın yani. Bir şey olunca irkilmeyin. Nereye gitti bunlar?
Ananı arıyorum.
Aa burada. Zıh! <laughs> Ezdim.
Sür abi, kaldırma yerine koy.
Şimdi kaldırma yerine gidelim kardeşim. Ben genlere kaldıracağım. O! Ça! Allah'ıma delikanlı gibi girdik ha içeri. Şeklimiz vardı girerken yani. Adamlar bir dedi. Bu manyaklar neyle böyle dedi.
<laughs>
<laughs> Deli geldi deli. Çıkın lan dışarı. Çıkın la. Oh! Oh! Oh, çırpınıyor en sevdiğim. Çırpınıyor.
Bence kaldırdı arkadaşlar. Onlar da şimdi gelirler.
Ben de kaldırdım. Ben söyleyeyim mi? He? Ben de kaldırdım. Ben kaldırdım dedim mi kardeşim? He? Ayıp değil mi?
En sağ, en sağdayım, vurdum abi birini.
Bu, bu kim? Sen kimsin kılley? Abo mermi bitti. Evet Hacı Bekir lokma atıyoruz arkadaşlar bir tane. Zing! Allah Allah işe.
Bir, biri daha geldi, biri arkamda.
Ha! Ça! Bunu da indirdim kardeşim. İne ine. Oğlum biz bunu ezdiğimiz adam değil mi la bu?
Evet abi.
Allah Allah. Adamı tır depeledi, bir şey olmamış ya. Aa! Abo. Kardeşim bir dakika. Şu zengin işi sağlık çantasını basıp canımı fullleyeceğim.
Sağda, sağda görüyorum abi tekini. Alayım mı?
Sen gir kardeşim, al al al. Yapıştır.
Bir dakika abi, alacağım hemen.
Gördüğünü al. Dur bir tane çiğ köfte atacağım o tarafa doğru. O zing. İnşallah bir tarafınızda patlar. Abo.
Artık sağlık çantasını yiyeceğim lan.
Sağdakini aldım abi. Son bir son bir abi evin içinde.
Geleyim kardeşim, bir dakika gaz oldu. Pardon, özür diliyorum. Geleceğim, bekle, eceliniz geliyor, bekle. Evet. Kıyamet koparmamız yok mu içeride?
Var abi.
<laughs> Evet, içeride sobayı devirecekler arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Can! Gir! Gir gir. <laughs> Zaten ölüm artı oldu. O sedyeyi yatırdılar onu. Neredesin lan? He? Ha! Can! <laughs>
Umi Samet gitti uçtu.
Oo, kellesi koptu ha. Gördün mü kardeşim? Bir tane bile yemedim. Temiz. Temiz bir şekilde ayırdık arkadaşlar genleri.
Adamda hala kulak çınlaması vardı.
Ama ölüyü ayırmadım ha kardeşim. Götlerini ayırdım.
<laughs> Oo.
Cesim her zaman arkandayım. Yeter ki sen benim arkama geçme kardeşim.
<laughs> İşte benim de tek korktuğum nokta o değil mi abi?
Evet. Tamam.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Niye bu kadar yakışıklısın abi?
Ha dur bir dakika dur. Ya ben çok tatlı miyim? <laughs> İyi mi gördüm. <laughs> Kılley ne diyorsun orada?
Burada sinirleneyim.
He?
Boşa yaşıyoruz ama.
Tamam.
Oyundaki bütün şerefsizlikleri yapıyoruz arkadaşlar. O üç bin U C'nin hakkını <laughs> milletten çıkartacağız.
Ee. En çok bu oyunda en çok ben eğleneceğim amına. üç yüz milyondan girdim oyuna. <laughs> Arkadaşlar ilk defa oyuna para yatırmadım, yanlış anlaşılmasın. Bir ara harçlığımı biriktirip şairaya yatırıydım arkadaşlar yani. Bir tane kola bile içmeyip hepsini oyuna yatırıydım. Öyle bir eşektim yani. Ha adam. Adamı gördüm. <laughs> Dana kardeşim.
Dalıyorum abi.
Yapıştır. Zing.
Allah ya seni.
Arka tekerleğe de soktum ha yerine. Hero gitti.
Dur abi dur.
Evet.
Sokan, sokansayı çekeceğim şimdi. Dur mermi bitsin. Bir dakika.
Mermi bitti. Oğlum vursana şunu.
Evet. Sokansayı çekiyorum abi. Çat.
<laughs> Oğlum bunlar kulağımın yanında bir sıkayım var ya, zingliyim ha.
Çat çat çat.
Yankı yap. Ha arkadaşı var karşıda.
Dur abi reload yapıyorum.
Karşıda.
Abi sola git sola git. Reload yapıyorum.
Reload'una sokun, bir vursana şunu.
Mermi yok mermi.
Adamı vursana. Ağzımıza sıçtı adam. Adamı niye vurmuyor?
Mermi yok abi silahta.
Abi sen M iki yüz kırk dokuz kullanma gözünü seveyim, adam bize kevgire çevirdi ya. otuz altıda mermi kaldı arkadaşlar. Ha. Ça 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 yedim yemedim. <laughs> Gitti.
Hile, hile kesin hile.
Parmağı çaldım arkadaşlar kendine. Evet, yürü gidelim arkadaşlar.
Bu klikler tek başlarına mı geziyorlar?
Oyundan başka her şeyin konuşulduğu kanala hoş geldiniz arkadaşlar.
Ulan ne büyük adam ya. Bilmediğin hale yok ama.
Bir adam var bir adam var bak abi.
Nerede?
Önünde.
Nerede? Nerede o kıllı?
Aa bak.
Ha? Ça! Zingini zing! Zing!
Bravo.
Gitti. Oğlum gerçek adammış la, ben bot belledim ha.
Gerçek adam abi ya.
Allah canını almasın senin. Daha ne hayalleri vardı, daha yukarı çıkacaktı garibim.
Bizim bizim Furkan gibi yürüydü, o yüzden gerçek adam olduğunu anladım abi.
Yere ben çıktım, Allah bir. Oğlum sıkıyorlar ha. Kesim aşağıda. Sol alttan haşladı beni, Allah senin belanı versin.
Ben de çıktım abi, ne yapabilirim?
Gider ayak yedim arkadaşlar. İyi oğlum, pek çok iyi olmadı. Bir dakika sağlık çantası basayım. Kardeşim kapıyı açtılar. Gel sana şimdi bir kancıklık göstereceğim. <laughs> Adamlardan önce içeri girecek. Yarım saatten beri şimdi içeriği açtılar değil mi? Gitti taşın üstüne hopladılar, bilmem ne ettiler.
Evet.
Kapıyı açtılar sağ olsunlar. Gel şimdi bak şimdi izle. Buraya çık kardeşim. Şu en sona gelince atla.
Evet abi.
Hadi. Oo Allah bir.
Geliyorum abi.
<laughs> Bak artık kapıdan bile girmek yani, öyle bir kancıklık. Bak direkt içeriye geldik gel. Daha kapıyı tutuyorlar şimdi biri gelecek diye. Gel. <laughs> Gel. Gel göttü göttü. <laughs>
<laughs> I Q bir milyon abi ya.
Kardeşim kapıya da iki üç tane Hacı Bekir lokumu salla.
Yani bu yaptığımız şerefsizlik yetmiyor, bir de adamlara bomba atıyoruz abi.
<laughs> Kardeşim bu Allah'ıma çok kaliteli dümbüklük.
Eyvallah kardeşim. Adamsınız, kapıyı açmışsınız.
Babanıza rahmet.
Babize rahmet yürü. Aha geldi. Kıllık geldi. Boku yedik şimdi gene götümüzü yırtacak. Hadi bak. <laughs> Yapıştır kardeşim. Şu aşağılığı iki dakika indirek de gidek yürü.
Allah!
Oo bana bir şey at. Gerçek mi vurdun lan bana he?
Abi.
Kardeşim bu da B M C kamyon kadar ya. Ne gelin lan?
Abi.
Öl! Abo!
Abi.
Oğlum yumruğu soktu la bana. Ee, şerefini. Ee. Boku yedi kardeşim. Omzunu yerinden çıkardım aşağı indim. Hadi öl lan. Ha çıldırıyor kardeşim. Götü kopardım. Döşün tahtasını kır yürü.
Buna bir şeyler oldu.
Zing zing.
Buna bir şeyler oldu abi.
Zing zing. Aynı Furkan gibi şey dedi, hareket ediyor.
Furkan da karnı acıktığında Furkan da böyle abi.
Yapıştır. Kardeşim yere zumzuk atacak atla. Hı?
Kaç abi kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Hı. Peki onlar niye yerden çıkıyor kardeşim, üstten düşmüyorlar?
Niye abi?
Ana fikir ne, götümüze girmesi mi? Şia! Zing zing. Zing zing kardeşim yapıştır ölecek yere.
Bayılacağım, vallahi bayılacağım.
Gitti. Evet. Saplama Cesim iki adlı oyuncu takımı Antik Gizem Muhafızı'nı yüz on üç saniye içinde yendi. Yeni rekorumuz arkadaşlar. Sıra sayımdaki Antepler nasıl oldu ya? Çoktan beri izlemiyorum. <laughs> En son beş yüz milyar istedi oğlum evlendiğinde.
<laughs>
Yine gidelim. Ne var orada? Niye işaret at?
Orada adamlar var abi, çatışıyorlar.
Niye söylemeyeyim peki adamlar var diye? <laughs> Kancık gibi gülüyün ama.
İşaret at. İşaret <laughs> atınca anlarsın diye yapmak istedim.
Ben müneccim miyim oğlum?
Aa ileride bir araç var.
Nerede?
Solda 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 abi. Dön abi.
Bir dakika geldim kardeşim.
Te tepede. Sağımızda.
Ben niye göremiyorum le?
Sağda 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 abi bak. Abi canları çok az kaldı abi.
Nerede? Aa gördüm gördüm. Evet taktım gözlükle bir alakası olabilir arkadaşlar. Hiç olmaz ama. Şekil her şeyden önemlidir arkadaşlar, evet. Elim, elimde A V M olduğunu görmedi bunlar.
Çatı. Aa gidiyorlar gidiyorlar abi.
Nerede? Cia! Nereye gitsiniz lan he? Kıllıklar. Ho obo. Headshot yedi ha. Beyni aynı mercimek çorbası gibi oldu kardeş. Evet adamlar gittiğine göre biz de gidelim arkadaşlar. O cia! Gördün mü kardeşim?
Gördüm.
Mahallenizin asgari ücretli memunu.
<laughs>
<laughs> Kardeşim en iyisi feribotla gidek. Yoksa karadan gidersek biraz şişlenebilirik. Yürü. Nasıl le? Bugünlerde çok şeklimiz var ha. İlk defa benden önce bindin lan Yesim. Yüzmedin. Genelde <laughs> yarım saat yüzerek geleyim de aha, karaya oturacağız.
Abi senden bir şey daha isteyebilir miyim acaba?
Fakirliğin gözü kör olsun. He.
Senin bir okul hikayen var abi. Çok dinlemek istediğimiz.
<laughs> O ismimi yazdım mı?
Benim değil de seyirciler dinlemek istediğimiz. <laughs> Aynen abi.
Arkadaşlar ya birinci sınıfa gideyim ya ikinci sınıfa gideyim, tamam mı? Aynı böyle kapının eşiğindeyim. Böyle bir liste vermişler bize, onu dolduracağız. En başa da ad soyad yazıyor. Ben de oraya Mustafa Solak yazacağıma bak birinci sınıfa gidiyorum ya. Mustafa Sokak yazmışım yanlışlıkla. Sokak. Annem gördü. Bu ne Mustafa? He? Bu ne? İçeriden babamı çağırdı. Mahmut buraya gel Mahmut. <laughs> Dedim ne oluyor lan acaba? Ne oldu? Ne bok yedim acaba? Bire gideyim lan. Birinci sınıfa gideyim tamam. Ve sonra babam geldi. Mustafa Sokak'ı gördü. Bu ne Mustafa dedi. Püh dedi senin suratına.
O öyle bir içimde bir yer etti ki naşat. Oğlum bire gidiyorum lan, öyle bir travma yok ha. Şu an her ismimi yazdığımda sokak yazar gibi olayım yani. <laughs> Nereyse sokak yazacağım. İnanılma yapma Samet. Hadi gidelim. Oo, erkekler atıyor arkadaşlar ama nerede oldukları belli değil.
Abi kimse göstermiyor ya.
Kardeş bu yolun sonunda ya batacağız ya çıkacağız. Öyle bir konumdayız. Yeri kardeşim, ya tarih olacağız ya tarih yazacağız. Yürü.
Solda adam. Solda tepede gördüm abi.
Tamam çıkıyorum çıkıyorum. Yeri Allah diyen mahrum kalmaz arkadaşlar. Oğlum arabaya bin, arabaya bin de gidelim yürü. Yürü yapış da gidelim. Ne ettin adamlara kendini gösterip geldin ha.
Adam sol.
<laughs> Oğlum Allah vere şurada. Ama o takıldık.
Abi orada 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 orada.
Kesin. Oo sebepsiz mezar ettiler bizi.
Üste gömdüler abi bizi.
Allah senin belanı versin. Abi oraya takıldım, ananı arvadını senin. Püh. Lan gerçek hayatta arabayı duvara vursam bu kadar üzülmezdim lan.
Allah sizin belanızı.
Nasıl güzel oyundu.
Bir devam edelim. Hasarlara baksana abi.
Kardeşim hiçbir hasar kalbe yapılan darbe kadar acıtmaz ya. Evet, bir P U B G videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Klasik çıkışımızı yapıyoruz. Evet, sonuna kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Güzel bir oyundu. Birinci olamadık ama canımız sağ olsun bence. Canımız sağ olsun arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Evet, P U B G'den başka her şeyin konuşulduğu videodan herkese sevgilerle arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. üç, iki, bir.